Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir bitki suda nasıl köklendirilir ve nasıl köklendikten sonra toprağa dikilir bunu öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi benim burada elimde benim burada bir tane dikenler tacı bitkim var. Arkadaşlar ben bunu e, bu bir yavru, ben bunu bir dikenler tacı bitkisinden aldım ve suya koydum, köklendi. Arkadaşlar bunun gibi böyle e, göv, dalı gövde şeklinde olan bitkileri suya koyarak genel olarak köklendirebiliyoruz çoğu bitki. Ben de bunu köklendirdim. Bugün sizlerle birlikte dikeceğiz. Şimdi köklendirme ile ilgili birkaç şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar her bitki köklenmez. Mesela yapraktan köklendirme olasılığınız çok düşüktür. Mesela bazı bitkiler, örneğin paşa kılıcı yaprak olarak büyüyen bir bitkidir. Bunun gibi yaprak şeklinde büyüyen bitkileri köklendirmek daha zordur. Hatta belki de hiç mümkün bile olmayabiliyor bunlar. İhtimalleri çok düşüktür. Yapraklar köklendirmek zordur ama böyle dallar köklendirmek kolaydır. Ben biber ve domates bile köklendirdim arkadaşlar daldan. Şimdi bu dikenler tacı bitkimi alacağım ve toprağına dikeceğim. Evet arkadaşlar. Şurada bir yaprağım kırılmış arkadaşlar. Orada beyaz bir sütü akmış. Ben şimdi oraya arkadaşlar birazcık parmağımı tarçına dokunduruyorum ve arkadaşlar oraya tarçını sürüyorum. Bu kadar. Tarçının antibakteriyel bir özelliği vardır ve bitkilerde açılan yaralara çok iyi gelirler. Ha şunu unutmayın, eğer tarçın işte yaralara falan kullanılıyor, yani bir dalı kestiniz, o dala sürebiliyorsunuz. Mesela bir bitkinin dalını kestiniz, köklendireceğiniz dala değil de ana gövdeye sürebilirsiniz ki mikrop kapmasın. Şimdi bu kabımı kenara alıyorum. Evet, bu bir saksım arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka hep delikli saksı kullanın. Bu saksımı kullanacağım ben. Bunda delik yoktu, ben bir tane açtım. Şimdi arkadaşlar dibine orkide toprağı koyuyorum birkaç parça. Zaten saksım küçük olduğu için çok koymayacağım. Dibine taş koyabilirsiniz. Ben taş yerine orkide toprağı var elimde. Orkide toprağı koyuyorum biraz.
Böyle küçük küçük bölüp orkide toprağımı koydum ki delikler kapanmasın diye. Şimdi evet arkadaşlar, çok amaçlı bir perlitli torf kullanıyorum. Arkadaşlar kökten bitki dikerken öncelikle biraz dibine toprak dolduruyoruz saksımızın dibine, delikler tıkanmasın diye ve dipteki su deliklerden daha kolay akabilsin diye biraz taş, orkide toprağı, dal koyabilir, konulması gerekir. Bunlardan istediğinizi koyabilirsiniz. Bakıyorum, bir prova yapıyorum. Evet. Şimdi bu köklenmiş, ben bunu direkt böyle e, toprağa sokuşturmayacağım. Böyle tutacağım ve yavaş yavaş toprağa dökeceğim. Köklerin sıkışmamasını istiyorum. Rahat rahat. Böyle güzel güzel. Evet. Elimden bırakmıyorum ki kökler sıkışmasın. İlk önce her tarafı toprağa döküyorum. Çünkü arkadaşlar bazen dikerken mesela böyle fide falan dikerken ee, direkt fide kabından çıkartıp hemen toprağa dikmememiz lazım. Çünkü e, onların kökleri uzun süre durdukları için orada e, şey oluyorlar içeride. E, orada sıkışıyorlar. O yüzden onları biraz açmamız lazım. Şimdi ben de bunu güzelce toprağıma döktüm. Hafif bastırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce bitkimi oturtuyorum. Böyle birkaç kere vurun ve bitkinin dalının dibine azıcık bastırın. Sallanmasın. Güzelce otursun. Bu işlemi yaparken biraz toprak dökülebilir. Olacak o kadar. Şimdi bu bitkime can suyunu veriyorum. İnce bir şekilde. Böyle her tarafına dolaştırıyorum. Evet, can suyunu da verdik. Şimdi ee, arkadaşlar bazı bitkiler yapraktan çoğalır. Bazıları dallarla çoğalır. Çelik al alırız. Çeliklerle çoğalır. Yani daldan çoğaltmayı çelikle çoğaltmak denir. Bazı bitkiler tohumla çoğalır. İşte bazıları hem tohumla hem çelikle çoğalır. Bazı bitkilerin tek bir çoğalma yöntemi vardır. Bazılarının birkaç çoğalma yöntemi vardır.
Bu yüzden e, her bitki ayrı bir bakım ister. Her bitkinin çoğaltım yöntemi farklıdır arkadaşlar. E, bu videomu eğer beğeni, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda e, bitki çoğaltma ile ilgili yeni videolarım gelecek. Başka genel bitki bakımı ile ilgili videolarım gelecek. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.